Kurmar Holding'in sponsorunda Fenerbahçe Sevdaları YouTube kanalında Fener Kulis programında sevgili Halidun Erkal'la beraberiz. Abi hafta yoğun geçti. Gündem çok yoğun.
Fena.
Senin izlenmelerin de rekorlara doğru gidiyor.
Yok, sayende diyelim ya.
Yok oğlum.
Sayende diyelim.
Çok iyi gidiyor izlenmeler.
Ustayla program yaparsam böyle olur.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok da iyi izleniyor. Tebrik ediyoruz tekrar. Arkadaşlar videomuz bittikten sonra kenarda biliyorsunuz bir abone ol kısmı var. Oraya tıklayalım. Beğeniler, yorumlar çok çok önemli. Reels videolarımız var Instagram'da. Bizi takibe devam edin diyelim. Çok hareketli bir dönem.
Evet.
Önce hakemler açıklandı. Arkasından futbolcular açıklandı. Şimdi de bu hafta içerisinde veya önümüzdeki hafta belki de şu an yayın izlenmeye başlandığından da olabilir, bilemiyorum.
Olabiliyor.
Antrenörlerin, başkanların açıklanacağı bir sürece girdik. Bahis de başladı, şikeye döndü. Neler söylersiniz?
İsimler sayfa sayfa yayınlanmaya başladı.
Evet.
O isimlerden biri de biliyorsun Hakem Zorbay Küçük'tü.
Evet.
Şuraya gelmek istiyorum sevgili Aygün. Ne oldu? Ne oldu? Sonu ne oldu?
Yanlışlık mı oldu diyorsun?
Yanlışlık oldu. Araştırma yapıldı. Tedbir kararı kaldırıldı. Şu anda PFDK'dan kararı kaldırıldı.
Futbolcularda da var şimdi.
Şimdi ben şuraya gelmek istiyorum.
Necip de Ersin de başta olmak üzere.
Ben seninle yaptığımız programların bir tanesinde, tam bu operasyonun yine başlangıç yaptığı dönemde şunu söylemiştim kendimce. Bir soru sormuştun. Ben de şöyle cevapladım. Operasyonun şeklini yanlış buluyorum.
Hı hı.
Neden yanlış bulduğumu da şöyle dile getirdim. Sana Bochum savcısının, İtalya'daki savcının, İspanya'daki operasyonların nasıl yapıldığıyla ilgili küçük küçük manşetler vermiştim.
Evet.
Zaten bunlar aklı başında herkes bugün Google'a girsin, baksın operasyonun nasıl yapıldığını, nasıl sonuçlandığını, ne şekilde sonuçlandığını, hangi süreçlerde neler yapıldığını çok net görecektir.
Görebileceği şey diyorsun. Hı.
Ben burada hala Futbol Federasyonu Başkanı'nın bu açıklamayı yapmasını büyük bir handikap olarak değerlendiriyorum. Neden Futbol Federasyonu Başkanı yapıyor bu açıklamayı? Niçin? Yine birileri kahramanlaştırılmak mı isteniyor?
Hmm.
Bana yansıması bir vatandaş olarak, bir futbol taraftarı olarak böyle. Birisi yine kahramanlaştırılmak isteniyor. Ama bunun arkasında itibarlar gidiyor. İnsanların, futbolcuların futbol hayatları bitebilecek bu gidişte. Gördün Ersin Destanoğlu ve Necip Uysal.
Evet. Necip Uysal.
Yazıktır, günahtır. Yazıktır, günahtır.
Ama tabii bunlar tabii
Yani bu yaş kuru meselesi hani vardır ya bizim atasözlerimizde.
aynen yaşın yanında kuru muhabbeti aynen.
Yani o muhabbette ben yani bu operasyonun çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama inşallah sonunda her şey hak ettiğini bulur. Büyük bir temizlik olur. Ama futbolumuzun ne kadar kirlendiğinin bir kere daha defalarca biz Fenerbahçeliler dile getirmemize rağmen Bugün bazı şeyler ortaya çıktı.
Evet, futbolumuz kirlendi. O zaman futbolumuz kirlendiyse o kısma girelim. Fenerbahçe'nin o zaman geçen sene futbolumuz kirlendi diyoruz çünkü 47 tane Süper Lig futbolcusu konuşuluyor.
Evet.
Bu işin içerisinde olduğu. Son 8 yıla gidileceği konuşuluyor.
Evet.
Fenerbahçe'nin o zaman İsmail Kartal döneminde şampiyonluğu çalınmış olabilir mi?
Kesinlikle çalındı. Ben bunu birkaç programda da söyledim. Sevgili Koray'la program yaptığım dönemde de söyledim stüdyomuzda. Zaten kendisi de benden hemfikirdi. Yani özellikle o sezon hani aklımıza kısa vadede en çabuk gelen o. Ama gerçek şu ki Türkiye'de son 40 yılda kazanılan bazı şampiyonlukların bana göre önemli bir kısmı sahada değil masa başında kazanılmış.
Hı. Tamam, onu zaten Jesus da söyledi, Mourinho da söyledi, Fenerbahçe yönetimi de söyledi.
Bu <laughs> yine benim yani bak notlarımdan gideceğim kısa kısa.
Buyurun, buyurun.
Bahis bağlantıları, kara borsa ilişkileri, gizli sponsorluklar, manipülasyona açık federasyon yapıları ve hakem kararları bu sürecin bir parçası olmuştur sevgili Aygün.
Tamam.
Buna itirazı olan varsa buyursun.
Yok.
Doğru mu?
Doğru.
Haliyle geldiğimiz şey futbolda bir bahis depremidir. Ama iş bahis depreminden şu anda şikeye döndü
Şimdi şikeye döndü canım.
diye düşünüyorum.
Yani baktığın zaman artık maçların sonuçlarına göre oynandığını görüyoruz. Sarı kartlar, kırmızı kartlar, varı, avarı, şusa busa oynandığını görüyoruz. Peki şunu sormak istiyorum. Yani Galatasaray'a baktığımız zaman Galatasaray üzerinden gitmek istiyorum.
Tabii. Tabii.
Şimdi Galatasaray'da 4 isim söyleyeceğim. Tesadüf mü diyeceğim? Siz de tabii yorumunuzu çok merak ediyorum. Murat Özkaya.
Evet.
Hem Eyüp Başkan hem de Galatasaray Kongre üyesi. Murat Özkaya'yı nereden biliyoruz? Galatasaray'ın soyunma odasında şampiyonluk kutlamalarında futbolcularla halay çeken bir isim. Doğru mu?
Doğru. Tren yaptı.
Tren yaptı. Suçu bahis.
Evet.
Devam edelim. Rezan Epözdemir. Biliyorsunuz Galatasaray'da da çok önemli bir isimdir bu. Suçu casusluk. Bu da Galatasaray yönetiminde olan bir isim.
Evet. Evet.
Camianın çok önemli ismi.
Zaten onun şifreleri kırıldıktan sonra bu operasyonun hız kazandığı bilemiyorum.
Ben tam kırıldığını da tahmin etmiyorum. Belki de hala beklemeler olabilir.
Ben de sosyal medyadan ve haberlerden takip ettiğim kadarıyla bilmez olur muyum?
Eray Yazgan. Eray Yazgan. Eray Yazgan ismini biliyorsunuz. Çok da önemli bir isim. Bahisten şu anda suçlu vaziyette. Yargılamalar devam ediyor. Remzi Sanver'in suçu da suç örgütüne üye olmak. Dördü de Galatasaray. Ne diyorsunuz?
Valla
Tesadüf mü?
bu camia ile ilgili ben tesadüf olduğunu asla düşünenlerden değilim. Hani düşmanvari konuşmak benim pek fıtratımda yok. Ama inkar edenler, özellikle kendilerinin ak pak tertemiz olduğunu iddia edenler, peki bu isimlere de aynı iddiada bulunacaklar mı acaba?
Hı hı.
Bize yıllarca şikeci damgası vuran, 2011'de başkanımızı, aziz başkanımızı sorgusuz sualsiz bir yıl içeride yatıran, yüzlerce insanları içeri sokup çıkaran, doğru mu?
Hı hı. Doğru.
Neredeler? Neredeler? Biz tertemiz aklandık, hala kaybettiğimiz itibarımızın bedeli ödenmedi bize. Nerede?
Hala o dava devam ediyor mu, düştü mü bilmiyorum. Yoksa yine tozlu raflara mı kaldırıldı? Bizim çok büyük bir itibar kaybımız oldu orada. Kayıplarımız oldu daha milyonlarca euro.
Evet.
Ne oldu?
Yani nereden baksan 1 milyar doların üzerinde bir para kaybın oldu.
Ne oldu o günkü federasyondakiler? Ne oldu Lütfü Arıboğan? Hastaymış, Allah şifasını versin. Yine insani davranalım. O bize en büyük nasıl söyleyeyim artık aynen haince Fenerbahçe'ye darbe vurdu.
Darbeyi vuranlardan biri. Darbeyi vuranlardan.
Yine de ben insani olarak Allah şifasını versin diyorum. Ama her zaman söylüyorum, ah almayacaksın. Ah almayacaksın. Bak her şey çıkıyor. Her şey çıkıyor. Haliyle bu dört kişi de nerenin üyesi olduğu, nereye bağlı oldukları belli. Ama hala daha kendilerini aklama peşindeler camia olarak. Nereden nasıl nemalandıkları da belli. Bitmiyor bunlar da. Bitmiyor. Virüs gibi çoğalıyorlar.
Burada Sayın Ali Koç'a da estağfurullah.
Kusura bakma biraz yükseldim.
Yo, yükselmek normal. Ali Koç'a da bir parantez açmamız lazım Sayın Başkan'a.
Tabii.
Hakikaten bununla ilgili çok üzerine gitti.
Tabii. Doğru.
Belki de bu üzerine gittiğinden dolayı da şampiyonlukları çalındı.
Kesinlikle.
Ali Bey'in, Sayın Ali Koç'un.
Kesinlikle. Yani Ali Koç 7 senelik başkan, Ali Koç başkanımız 7 senelik başkanlık döneminde birçok şeyi yapamadı, yapmak istedi, belki de yaptırılmadı. Ben böyle düşünüyorum sevgili Aygün. Yani Ali Koç bunların hepsini bir şekilde gündeme getirdi. Zaten kayıtlar da var, kendisinin röportajlarında var. Verdiği, tabii defalarca söyledi, isim verdi.
Bahisle ilgili defalarca konuştu değil mi?
Daha ne yapsın bu adam? Ama engellendi bir şekilde engellendi. Çünkü o zamanki federasyon başkanı telefonda ByLock bulunan birisiydi biliyorsun.
Evet.
Yani ismini bile anmak istemiyorum.
Federasyon Başkanı ByLock çıktı.
Evet.
Doğru. Doğru. İlişkilerini anlattı. Kimlerle nelerde buluştuğunu anlattı.
Aynen al gülüm ver gülüm. Ahbap çavuşla buralara geldik.
Nerede?
Şimdi de işte insanlar dökülüyor. Binlerce insan, yüzlerce insan. Allah sonunu hayır etsin diyorum. Çok bu konuya da açıkçası girmek istesem de şey yapamıyorum. Çünkü kendimi tam böyle
Bu operasyonla aslında bazı şeyler de göz önüne serilmiş oldu.
kontrol edemiyorum kendimi.
Ne serilmiş oldu? Ne dedi Jesus ve Mourinho? Masa başında kazanılıyor hep dedi Fenerbahçe. Türkiye'de şampiyonluklar masa başında kazanılıyor dedi.
Yalan mı? Yalan mı?
Yani katılıyor musunuz?
Kesinlikle. Buna katılmayan zaten <laughs> bence bir aklı selim kişiden bunların böyle bir hikayesini iyice bir baksın. Ne çıkarır sonuçta? Hep beraber görürüz yani.
Bu şike bahis sonucunda sonuna kadar gidilmesini düşünenlerden biri benim. Ne diyorsunuz bununla ilgili? Nereye kadar gidecek? Ligler ara verilmesi gerekiyor mu? Neler söylersiniz?
Vallahi burası Türkiye.
Burada her an, biraz evvel söylediğin gibi yayının başında her an her şey olabilir. Şu anda bile biz konuşurken bir şeyler oluyordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle canım.
Ama bunun ciddiyetinin ne boyutta olduğunu biraz zamana bırakalım. Ha, bu zaman derken de <laughs> umarım 2030 senesine kadar gitmez.
Tahmin etmiyorum canım. 1959 şampiyonluğu gibi olmasın da hala toplanacaklar.
Yani bizim hala daha 1959 şampiyonluklarımızı Sayın Federasyon Başkanı bahisle bu şike konularıyla beraber biz sizden 1959 öncesi şampiyonluklarımızı da istiyoruz. Lütfen o federasyonun tozlu raflarından bizim dosyamızı kaldırın. Alnımızın akıyla kazandığımız o kupaları bize teslim edin lütfen. Madem hep böyle bir adaletten yanasınız, hep adaletten bahsediyorsunuz. Bizim de alın teriyle kazandığımız, zamanında Beşiktaş'a lütfedilen kupalarımızı biz Fenerbahçeliler de istiyoruz Sayın Federasyon Başkanı.
Alın terimize leke sürülemez diyorsun. 59 önceki şampiyonluklarımız mutlak surette verilmesi gerektiğini.
Asla, asla. Bunlar hep göz ardı edildi, hep örtbas edildi. Dediğim gibi o tozlu raflara kaldırıldı. Zaten Türkiye'de gündem biliyorsun 24 saat, 24 saat sonra ne olacağı belli değil. Bu arada yani yeri gelmişken atlamak istemiyorum. Dün vahim bir olay yaşadık.
Evet.
Bir askeri kargo uçağımız maalesef düştü mü, düşürüldü mü henüz tam netleşmedi.
Maalesef.
Neticede olan şehitlerimize oldu, askerlerimize oldu.
Mekanları cennet olsun.
Ateş düştüğü yeri yakar.
Evet. Ailelerine sabırlar.
Allah geride kalanlarına sabır versin, mekanları cennet olsun.
Cennet olsun. Ailelerine özellikle sabır.
Kusura bakma, atlamak istemedim bunu.
Yok, doğru söylüyorsunuz. Onunla girmemiz gerekiyordu. Önemli çünkü hakikaten mekanları cennet olsun.
Amin. Amin.
Tekrar söyleyelim. Tabii ki bununla ilgili yapılan açıklama bir uçakla sıkıntıdan kaynaklanan bir problem olduğunu tekrar belirtelim.
Tatmin edici değil.
Belirtelim tekrar.
Yani tatmin edici değil ama öyle.
Tabii ki onu da tekrar belirtelim. Evet, şimdi Tedesco ile beraber bir çıkışta başladı.
Evet.
Ama Fenerbahçe'de bir çıkışa başladı. Fenerbahçe yönetimi bir çıkışa başladı. İstersen Tedesco'ya başlayalım, sonra yönetime geçeceğim. Çünkü Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıkmakla ilgili de bir kafalarda soru işareti. Onu zaten soracağım. İsterseniz bir takıma dönelim. Tedesco ile beraber arka arkaya gelen bir başarılar var.
Evet.
Puan farkı 1'e indi. Hep ben diyordum ya sana. <laughs> Biliyorsun.
Ben de dileklerimi sunmuştum sana.
Sen dileklerini
Dedim ki yani şimdi tamam şu anda omzunda.
Evet.
Yarın öbür gün sırtına çıkabiliriz ki maç sonuçları ilgili de ufakta ahkam kesmiştim kendi kendime.
Ensesindeyiz diyorsun.
Daha doğrusu dilekte bulunmuştum.
Aynen.
Şu anda ensesindeyiz.
Ne diyorsun peki? Şu an ne diyorsun? Ne diyorsun peki?
Ben gene söylüyorum. Feder'le yaptığımız programda da söyledim. Ciğerlerine ineceğiz onların.
Ya Galatasaray'ın ciğerini ineceğiz diyorsun.
Ciğerine ineceğiz onların. Ben inanıyorum.
Ha. Peki Tedesco ile bir çıkışa başladık. Takım iyi gidiyor. Kadro iyi. Muhtemel 11'ler yavaş yavaş oturmaya başladı. Oradan başlayalım. Neler söylersin? Sonra bankaya döneceğim. Önce oradan başlayalım.
Tamam. Fenerbahçe'de mazeret dönemi kapandı.
Üreten dönem başladı.
Hı hı.
Bu benim başlığım.
Güzel.
Naçizane. Şimdi artık mazeretlerin değil, emeğin ve aklın konuştuğu bir döneme geldik. Yani çok kısa sürede Sayın Saadettin Saran'ın camiada yaratmış olduğu ambiyansı futbol maçımız, en son futbol maçımız Kayseri maçında da bir kere daha gördük.
Gördük.
Bütün tribünler çok uzun bir zaman sonra Saadettin Saran Başkanımıza toplu halde çok ciddi bir tezahüratta, sevgi tezahüratında bulundular. Bu da bize bir taraftar olarak, bir kongre üyesi olarak beni çok mutlu etti açıkçası. Valla bunun dediğin gibi en büyük mimarları Saran yönetimi ve Tedesco diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Tedesco'nun o
Tedesco'nun arkasında durması büyük avantaj sağladı değil mi?
ya oldu, oluyor, tuttu, tutuyor.
Oldu değil mi?
Yani şimdi çok böyle hani şey konuşmak istemiyorum.
Çok erken olur değil mi?
Ya çok yani bir şeylerin bazı biraz zamana ihtiyacı var diye düşünüyorum sevgili Aygün.
Oturması lazım.
Ama yani baktığımız zaman maçlara orada bir istikrar görüyoruz değil mi?
Hı hı. Evet.
Yani sen uzun zamandır en ciddi rakiplerinden biri Beşiktaş'ı 2-0'dan 3-2 yenebiliyor muydun?
Mümkün değil, yenemiyordun.
Yani yenebiliyor muydun?
Mümkün değil. Aynen. Tedesco mu arıyor?
Yok, annem arıyor. <laughs> Belki de Tedesco'da duymuş olabilir.
He.
Canım annem arıyordu da ondan dolayı.
Hı.
Valla bu yapılanma, bu yeniden yapılanma güven, huzur ve profesyonellik kazandırdı bence. Yani genel anlamda baktığımız zaman. Ben genel gidiyorum konulara yani. Artık dikkat ediyorsan kimse bahane üretmiyor.
Evet.
Çünkü hep bir bahane vardı. Bir de bu bahanelerden nemalanan bir hain Mourinho vardı biliyorsun.
Hı.
Başarısızlıklarını, rezilliklerini, Fenerbahçe'yi küçük görmenin, aidiyetsiz olmanın şeyini maalesef o günkü yönetimin verdiği doneler doğrultusunda zaten bu konularda son derece zeki bir adam olduğu için işte en sonunda biliyorsun bir sürü borç bırakıp, otele de borç bırakıp, kaldığı yere bırakıp
Orada da başlamış zaten canım. Orada da başlamış konuşmaya. Hı hı. Her yere boş bırakmış gitmiş. Manchester'dayken de bir 600 bin euro.
tabii burada da 750 bin eurodan bahsediliyor.
Burada da 750 bin.
Defolup gitti. Yüzünü, ismini, yüzünü görmek istiyorum, istemiyorum, ismini bile anmak istemiyorum açıkçası.
Yapmak istemiyorum. Evet. Derbiye çok az zaman kaldı. Onu da söyleyeyim. Derbiyle ilgili düşünceniz ne?
<coughs> Pardon.
Kurmar Holding'in çayından bir yudum alabilirsiniz.
O zaman Kurmel Holding'in çayından alalım.
Birer yudum alalım.
Alalım.
Derbiyle ilgili düşünceniz ne? Derbiye sizce yabancı hakem gelmeli mi? Varından avarına kadar sağsın içer. Çünkü şimdi herkesin kafası artık şike, bahis, her şey var. Tamam, hakemlerimizin belli bir kısmı temiz, belli bir kısmında sıkıntılar var. Derbiye siz yabancı hakem gelmeli düşüncesi içerisinde misiniz? Ne diyorsunuz?
Yabancı hakem, yabancı var, %100 katılıyorum.
Hı hı.
%100 katılıyorum. Hiç tereddütsüz.
Hı hı.
Hele hele geldiğimiz şu ortamda, bu gergin, bahis, şike konularının ortamında kesinlikle daha fazla alevlendirmeden, maç öncesinde veya sonrasında şu şöyle olsaydı da bu böyle olsaydılara fazla mahal vermemek için Geçen seferde biliyorsun hangi seneydi bir yabancı hakem getirdik, tam hatırlamıyorum.
Hı hı. Hı hı. Vinčić geçen sene derbiye geldi.
Ha, geldi ve nitekim de eğrisiyle, doğrusuyla yönetti ve gitti.
Vinčić geldi.
Onun için buradaki muhtemel oluşacak spekülasyonları önlemek için yabancı hakem getireceksin. Derbi oynanacak. İşte kim galip gelir, kim beraber <laughs> kalır hep beraber göreceğiz inşallah ki inşallah biz galip geleceğiz bu sefer. Yabancı hakemden yanayım, yabancı vardan yanayım.
Evet.
Çünkü hani hakemlerimizin halini görüyorsun ya.
Aynen, aynen.
Aygün, bunların ben neyini savunayım abi?
Rezalet canım yani.
Neyini savunayım babacığım ya?
Bunların savunacak bir tarafları kalmadı. Bunu da söyleyeyim tabii ki.
Allah'ını seviyorsan ya.
Evet, gelelim Bankalar Birliği'ne. Fenerbahçe Spor Kulübü Bankalar Birliği'nden anlaşmasından çıkmak için önemli bir adım attı. Kongreden de yetkiyi aldı arazilerin satışı ile ilgili. Fakat bir banka Fenerbahçe'yi durdurmak için elinden geleni yapıyor. Yani bununla ilgili düşünceniz ne? Neler söylersiniz?
Şimdi bununla ilgili ben bunu uzun zamandır hem kendi Fenerbahçe Sevdalıları grubumuzda hem de tabii güncel olayların akışında takip eden biriyim.
3 bankayla görüşülüyor. Bir tanesi. Bunun arkasında kim var o bankanın ya? Hı hı.
Benim bu konuyla ilgili notlarım var.
Tabii ki buyurun.
Eğer istersen hem sürçülisan etmemek adına hem de şimdi bakın burada hep beraber mütabık kaldığımız bir Fenerbahçeliler olarak Bankalar Birliği lobi gücü adalet meselesi diye bir başlık atılmış.
Buyurun. Oradan tabii. Estağfurullah, estağfurullah. Evet.
Bankalar Birliği çatısı altında birçok saygın kurum yer alırken yalnızca malum bankanın süreci zorlaştırması dikkat çekici ve düşündürücü. Doğru mu?
Doğru.
Murat Salar'ın da altını çizdiği gibi durum finansal bir tutum değil, lobisel bir refleksin sonucu olarak değerlendirilmeli diyor.
Doğru.
Yani bu soruna çok güzel cevap vermek istiyorum. Mantıklı bir cevap vermek istiyorum.
Evet, ne diyorsunuz?
Seçil Erzan davası sürecinde suyun öteki yakasıyla bağlantıları kamuoyuna yansımış olan aynı kurumun bugün benzer bir direnç göstermesi tesadüf olamaz.
Hmm.
Bu tavrın kaynağı finansal değil, sonuna kadar lobisel. Zira aynı tabloda yer alan diğer bankalar akılcı davranırken sadece bir kurumun kendini ayrı konumlandırması sektör mantığıyla açıklanamaz. Doğru mu?
Doğru.
Diğerleri aptal da bir tek kendileri mi akıllı? Soru bu kadar basit. Ama yanıtı ülkenin finansal adaletinde gizli. Bu durum artık yalnızca bir finansal ya da bankacılık meselesi değil, adalet, eşitlik, milli onur meselesidir. Fenerbahçe bu süreçte yalnız bırakılmamalıdır. Hiçbir kurum ya da kişi Türkiye'nin en köklü camialarından birinin baskı altına alacak kadar güçlü değildir. Altımızda ezilirsiniz sonra.
Evet.
Altımızda ezilirsiniz. B harfiniz gider, Ankara'nız kalır.
<laughs> Doğru.
Doğru mu? Fenerbahçeliler bu tabloyu lütfen iyi okusunlar. Unutmamalı. Çünkü bu mesele bir kulüp meselesi değil, bir duruş meselesidir.
Kamu vicdanı susmaz, gerçekler er ya da geç ortaya çıkacaktır. Fenerbahçe asla yalnız değildir.
Fenerbahçe asla yalnız değildir. Peki bir boykot böyle devam ederse, gidilirse ne diyorsun?
Hele böyle bir boykota da gidilirse ne olur kendileri düşünsünler.
Boykot çağrısı yapar mısın?
Tabii.
Buradan bütün Fenerbahçe.
Malum bankayı biz yayınımızda isim olarak kullanamıyoruz. Bütün kamuoyu biliyor. Hele hele Seçil Erzan davasından çok çok daha iyi biliyor. Tüm Fenerbahçelileri bu bizim özellikle Bankalar Birliği'den çıkma sürecimizdeki bize çıkarttığı zorlukları devam ettirdiği takdirde boykota davet ediyorum.
Evet. Ben de aynı düşüncedeyim. Özellikle bu banka aklını biraz başına alması gerekiyor.
Kesinlikle.
Net söyleyeyim. Yani bir banka Fenerbahçe'yi durduramaz. Demek ki onun arkasında farklı bir şeyler var.
Sevgili Aygün, faizleri cebe indirirken güzel de eğer birisi bir borçlu, üstelik bir Fenerbahçe Spor Kulübü bir kulübe zorluk çıkarmak
Farklı plan programlar var. Fenerbahçe'ye bir banka operasyon yapamaz. Altında izlediler.
haddiniz bile değil sizin. Önce kendi kapınızın önünü temizleyin.
Evet, şeyi konuştuk. Seçil Erzan dosyası çok önemli aslında. Baktığın zaman her şeyi kadına yıktılar. Yani o malum banka her şeyi kadına yıktı.
Girmek istemedim Aygüncüm ya. Nereden tutsam dökülüyor babacım ya.
Yemin ediyorum diğerleri de aklandı yani maşallah.
Ya nere işte geziyorlar ortalarda.
O da enteresan yani. Hepsi ortada geziyor.
Birileri hala teknik direktörlük peşinde işte görüyorsun yani.
Hala bazıları futbol oynamıyor. Bazıları da yorumculuk yapıp ahlak dersi vermeye çalışıyorlar televizyonlarda. Orada para yatıranların bazıları da ahlak dersi vermeye çalışıyorlar Fenerbahçelilere.
Ortam müsait abi. Ortam bunlara müsaade ederse ne olur?
Ahlaksızlar ahlak dersi vermeye çalışıyorlar Fenerbahçelilere.
Yani.
Notlarıma baktım. Çoğu konuyu konuştuk. Derbiyi konuştuk. Şike bahisi konuştuk.
Yabancı hakemi konuştuk.
Banka yabancı hakemi konuştuk. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla benim eklemek istediğim çok fazla bir şey yok.
Notlarınıza bir bakarsanız.
Bir bakayım tekrar ama
Tabii ki çünkü önemli bu. Özellikle siz ona bakarken ben tekrar buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum.
lütfen.
35 milyon taraftar olan bir camiayı karşınıza almayın Sayın Banka. Alırsan sevgili Halidun abinin söylediği gibi beyniz kalır, Ankara'nızla beraber kendi ülkenize gitmek zorunda kalırsınız. Şubenizi bile kapatmak zorunda kalırsınız. Fenerbahçe bir boykot yaparsa neler yapabileceğini 3 Temmuz sürecinde herkes gördü. Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütüdür. Aklınızı başınıza alın. Bir an önce yanlıştan dönün.
Bence de altına bütün bedenimle katılıyorum. Bir Fenerbahçelilik kalbimle katılıyorum. Camiamızın tek isteği genel anlamda adil rekabetin yeniden tesis edilmesidir.
Hı hı.
Bu kulüp mücadele ettiği her alanda alın teriyle ve emeğiyle kazandığı zaferlerle anılmak istemektedir.
Hı hı. Doğru.
Onun için de 1959 öncesi kupalarımızı istiyoruz.
İstiyoruz.
Sayın Federasyon Başkanım, size sesleniyorum bir taraftar olarak, bir kongre üyesi olarak kupalarımızı lütfen geri verin.
Evet, Fenerbahçe Sevdalıları YouTube kanalında Fener Kulis programında Kurmal Holding'in sponsorunda Haldun Erkal'la yayınımız sona erdi. Kenarda bir abone ol kısmı var arkadaşlar. Oraya mutlak surette tıklayalım. Hype puanları var. O puanlar çok çok önemli. Onları tıklayalım. Yorumlar, beğeniler çok çok önemli. Tabii ki ne var? Instagram hesabı var.
Var.
Instagram'da da sevgili Haldun abinin çok güzel Reels videoları var. Bizi takibe devam edin.
Teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ağzına sağlık sevgili Aygün. Görüşmek üzere.
Fenerbahçe Sevdalılar'da kalın. Görüşürüz.
Teşekkürler.
Kendinize bakın.
Sağ ol, var ol.